Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Nagihan Hanım kanalına değerli izleyicilerim. Arkadaşlar size çok güzel kahvelerinizin yanına yakışacak, beş çaylarınızın yanına yakışacak bir kurabiye önerimle geldim. Ee, çatlak kurabiye diyebilirsiniz, brownie tadında kurabiye diyebilirsiniz arkadaşlar. E, yalnız ben büyük yaptım kurabiyelerimi biraz. Siz daha küçük yapabilirsiniz. Mesela şurada daha bir küçüğüm var. Dibi kalmıştı. Ee, bunun daha küçüğünü de yapabilirsiniz. <coughs> Kahvelerin yanına ikramlık olarak. Arzu size kalmış. Ben bu şekilde yaptım. Ee, hadi arkadaşlar yapım aşamasına geçelim. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Evet arkadaşlar, malzemelerimi söylüyorum. Burada dört adet yumurtam var arkadaşlar. Yumurtalarım biraz denk değil. Hani söyleyeyim. Burada bir buçuk klasik su bardağı toz şekerim var. Bir buçuk yine su bardağı e, kakaom var. Burada bir çay bardağı sıvı yağım var. iki paket vanilim var. Burada iki çay kaşığı e, kabartma tozum. Burada iki buçuk su bardağı klasik su bardağı unum, ama gene size ne kadar gidip gitmediğini söyleyeceğim. Çünkü un kalitesi, yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü fark ediyor arkadaşlar. Burada e, pudra şekerim var ama istediği zaman yapım aşamasında göreceksiniz. İlave edebilirim de yetebilir de. Yaptığım zaman ne kadar gittiğinde size söyleyeceğim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Evet, böyle çırpacağımızı kasemize aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dört tane yumurtamızı, şekerimizi şöyle biraz kakaomu, yani göre göre yanlış söylüyorum. Yavaş yavaş bunu tabii çırpacağız. Bu atladığı zaman her yeri batırır. Şöyle bir yumurta ile şekere bir önce karışsın yavaş yavaş. Şunu ben bir yedireyim arkadaşlar iyi bir. Evet bakın, yumurta, şeker, kakao çok güzel böyle macun kıvamına geldi, çırpıldı. Arkadaşlar bayağı da sert çırpılıyor yani. Şöyle şimdi sıvı yağımızı katıyoruz. Onunla da böyle yavaş yavaş yediriyoruz. Evet, yedi. Şimdi kabartma tozu, vanilim. Bu arada arkadaşlar unumu koyacağım.
Şöyle ölçeyim. Arkadaşlar bu çok katı bir hamur olmayacak. Böyle hani kaşıkla alınacak gibi. Hani kaba tabirle çamur gibi bir hamur. Şöyle bir su bardağından şöyle bakalım. Kek hamuruna yakın. Bir tık katısı olacak. Brownie'nin keki oluyor ya. Videolarımda vardır. Şöyle bir su bardağını döktük. Burada da iki su bardağı. Şöyle yarısını döküyorum hemen hemen. İkinci su bardağı da döktüm. Yani iki su bardağı unu döktük. Arkadaşlar zor karıştırılıyor. Biraz ee, çırpılması zor bir hamur. Şu şekil yapa yapa yaydırın. Toplattırın onu yani. Şimdi burada malzemeyi alacağım. Şunu ben bir kalmasın toplayayım. Evet arkadaşlar bakın topladım hamurumu. İnanın biraz zorlatıyor ama macun kıvamında, hani çamur gibi derler, macun gibi derler ya. Rengi de zaten erik macununa benziyor pestilin. Böyle topladım. Şimdi bu hamuru böyle kıyıya alıyorum. Pudra şekerimi önüme aldım. Şimdi şöyle birer çay kaşığı alaraktan bu şekil arkadaşlar elimizde pudra şekerinle onu yuvarlayacağız. Şöyle. Yani biraz pudra şekerini yiyecek.
Bakın. O yüzden pudra şekeri ölçüsünü tam vermiyorum. Hani gene şimdi buraya bir su bardağı koydum. Evet, yuvarlağım oldu. Fazlasını da şöyle silkeleyelim. Evet. Bismillah. Gene aynı şekil bir kaşık. Buradan gözüküyor mu acaba? Şöyle. Evet. Böyle yapacağız yuvarlaklarımızı. Fazlasını üstünden silkeliyoruz. Evet arkadaşlar, ben bunları böyle yapa durayım. Video çok uzamasın. Sonra yine göstereceğim son aşamayı. Pudra şekerimiz. Evet arkadaşlar, fırına kurabiyelerimizi gönderiyoruz. Brownie tadında kurabiyelerimiz. Önceden ısıtılmış fırınımız yüz yetmiş yüz seksen derecede on on iki dakika, on beş dakika kendi fırınınıza göre derecesini de e, ayarlayın arkadaşlar. Zaten patlak kurabiye olaraktan da geçiyor. Brownie tadında olan kurabiye olaraktan da geçiyor. Bunun isimleri değişebiliyor. Bakın on üç dakikada çıkart. Evet arkadaşlar, ben fırından çıkarttım kurabiyelerimi. E, benimkiler biraz büyük oldu ama siz isterseniz şuraya bir tane kalanını koydum. Küçük de yapabilirsiniz. Tercih sizin arkadaşlar. Çok güzel oldu kurabiyelerim. Kürdanla ortasını e, bakın. Biraz böyle ıslak çıkıp öyle alın, kendini çektirin kurabiyelerin. Brownie tadında olacak ya, onun için.